Hiç her zaman haklı olduğunu düşünen, kendini diğerlerinden daha zeki veya üstün gören biriyle karşılaştınız mı? Peki ya bu kişi bizimle birlikteyse veya ailemizin bir parçasıysa? Bazen öylece çekip gidemeyiz ya da durumu terk edemeyiz. Ve iyi yaşamak için kendimizi kirletmeden ve aldırmadan bu ilişkileri yönetmeyi öğrenmeliyiz. Yani her zaman haklı olma standardını korumak için bu insanların bize ve başkalarına karşı sahip olabileceği aşağılayıcı görüşü kendimize getirmeden. Cevap, bizi hayata hazırlayacak araçlar sunan stoacı felsefede bulunabilir. Okulda öğrendiğimiz bilgiler çoğu zaman bizi yaşam koşullarına hazırlayamaz. Antik stoacılar, bu felsefenin tek işlevinin onu uygulayan herkesin hayatını kolaylaştırmak ve iyileştirmek olduğunu söylemişlerdir. Yaşımız, sosyal sınıfımız, fiziksel veya maddi durumumuz ne olursa olsun, hayatımızda ilerleyebilir ve ileriye gidebiliriz. Sadece nasıl gelişeceğimizi bize öğretecek arzu ve araçlara sahip olmamız gerekir. Hazırsanız şimdi başlıyoruz. bir. Ne ile karşılaşacağınızı anlayın. Epiktetos, zihinsel hazırlık hakkında önemli bir ders vermek için derslerinde halka açık tuvalet örneğini kullanmıştır. Antik Roma'da bu yerler tüm sosyal sınıflardan insanların uğrak yeriydi ve sadece fiziksel ihtiyaçların değil, sosyal etkileşimlerin ve tartışmaların da gerçekleştiği yerlerdi. İnsanlar farklı şekillerde davranırdı. Bazıları mekana saygı gösterirken diğerleri su atar, eşyalarını yere saçar ve bazıları da sadece küçük hırsızlıklar ve suçlar işlemek için ziyaret ederdi. Epiktetos, ne bekleyeceğimizi bilerek ve zihinsel olarak buna hazırlanarak, potansiyel olarak stresli veya hoş olmayan durumlarda bile sakinliğimizi ve duygusal kontrolümüzü koruyabileceğimizi vurgulamıştır. Umumi tuvaletler artık mevcut olmasa da bu tavsiye hayatımızdaki pek çok durum için geçerli ve uygulanabilirdir. Her zaman haklı olduklarını düşünen insanlar güvensizdir ve genellikle öz imajlarını desteklemek için söyledikleri ve düşündükleri konusunda sürekli onaylanmaya ihtiyaç duyarlar. Haklı olmak, kendilerine güven duymak için ihtiyaç duydukları temeldir. Bu kişiler için haklı olmak her şeyden önce gelir ve gerçeklerden, bir şeyi yapmanın daha kolay bir yolundan ya da kamu yararından daha önemli hale gelir. Bu her zaman haklı olma hissi onların güvenlik duygularını pekiştirir. Bu nedenle karşı çıktığınızda, yeni bir şey sunduğunuzda veya basit konularda bile olsa kişinin söylediklerine veya düşündüklerine bir şekilde katılmadığınızda bu zaten çok fazla tartışma ve sürtüşmeye neden olur. Kendimizi iyi ve güvende hissetme ihtiyacı başkalarına değil, kendimize bakmaktan kaynaklanmalıdır. Epiktetos bize gerçekten mutlu olmanın, başkalarının fikirleri gibi kontrol edemediğimiz şeyler hakkında endişelenmemekten geçtiğini söyler. Başkalarının fikirlerini kontrol edemeyiz ama kendi fikirlerimizi kontrol edebiliriz. Ne düşündüğümüzü ve nasıl tepki vereceğimizi kontrol etme yeteneğine sahibiz.
Her zaman haklı olmak isteyen insanlarla uğraşırken, onların gerçekten bu onaya ihtiyaç duyduklarını anlamak faydalı olacaktır. Bu, olayı kişisel algılamamamıza ve sakinliğimizi korumamıza yardımcı olur. Bu insanlar için haklı olmak gerçeğin kendisinden daha önemlidir. Haklı olmak, bir şeyi yapmanın yeni bir yolunu ya da yeni bir bakış açısını öğrenmekten daha önemlidir. Başka bir deyişle, bir argüman kullansanız ya da sonuç almak için daha kolay bir yol sunsanız bile sizi dinlemeyeceklerdir. Bunu anlamak bizi hazırlıklı kılar. Böylece bu tür insanlarla karşılaştığımızda durumla nasıl başa çıkacağımızı biliriz. Dengeli bir şekilde ve bizi duygusal olarak üzmesine izin vermeden karşılık verebiliriz ya da cevap vermemeyi seçebiliriz. Benim de sık sık kullandığım bir taktik var. Zor kişilerle bir konu hakkında konuşmaya başladığımda ve karşımdaki de sadece kendi fikrini onaylatmaya çalıştığında basitçe peki diye karşılık veririm. Bunu kesinlikle deneyin. Çok işe yarayacağını garanti edebilirim. Çünkü her zaman haklı olduğunu düşünen bir kişi, diğer insanların kendi fikirlerine katılmasına ihtiyaç duyar. Güvenlikleri bu onaylamaya bağlıdır ve bu da kendi fikirlerine aykırı olan hiçbir fikri kabul etmedikleri anlamına gelir. Stoacılığın bize bunun tam tersini, duygusal esneklik uygulamayı ve öğrenmek, ilerlemek ve kendimizi geliştirmek için sürekli alçak gönüllü olmayı öğrettiğini vurgulamak önemlidir. Marcus Aurelius'un sözlerinin de doğruladığı gibi, biri bana yanıldığımı kanıtlar ve herhangi bir düşünce veya eylemdeki hatamı gösterirse, memnuniyetle değişirim. Ben hiç kimseye zarar vermemiş olan gerçeği arıyorum. Kötülük, kişinin kendi kendini kandırması ve cehaletinde ısrar etmesidir. iki. Değerinizi bilin. Her zaman haklı olma ihtiyacı duyan bazı insanlar, başkalarından üstün olduklarını düşünme eğilimindedir ve kendimizden şüphe etmemize neden olabilirler. Kendi fikirlerinde o kadar ısrarcı olurlar ki, fikirlerimizin yanlış olduğunu, daha az zeki olduğumuzu ve hatta öğrenme güçlüğü çektiğimizi düşünmeye başlayabiliriz. Durumu tamamen tersine çevirirler. Değerinizi bilmediğinizde, özellikle bu insanların ikna etme gücü nedeniyle bu tür bir tuzağa düşmek kolaylaşır. Bu durum, özgüvenimizi ve kendi yargılarımıza ve yeteneklerimize güvenme becerimizi etkilediği için çok zararlı olabilir. Böyle insanlarla başa çıkmanın bir yolu da, dışsal farklılıklarımıza rağmen birinin zayıf, diğerinin şişman, uzun, kısa, zengin, fakir olması gibi hepimizin aynı insan doğasını paylaştığımızı hatırlamaktır. Hepimizin korkuları, güvensizlikleri ve arzuları vardır. Bu da bizi temelde eşit kılar.
Böyle biriyle tanıştığınızda şu iki noktayı aklınızda tutun. Birincisi, karşınızdaki kişi önemli ama siz de önemlisiniz. İnsan olarak hepimiz önemliyiz. Bazen insanları bir kaide üzerine koyarız ve bunu yaparken kendimizi küçültürüz. Böyle bir kişinin olağanüstü olduğunu kabul ederiz. Ancak içimizde benzer yeteneklere sahip olduğumuzu unuturuz. Ahlaki ve bilişsel gelişim kendini buna adayan herkesin ulaşabileceği bir şeydir. Bazı insanlara özel değildir. Sadece birkaç kişiye ait değildir. Onu arayan ve geliştiren herkes için erişilebilirdir. Bunu anlamak kendinize bakmanız ve kendi değerinizi keşfetmeniz için uyanmanızı sağlar. Sadece bu değeri başkalarında hayranlıkla izlemekle kalmaz, aynı zamanda kendi potansiyelinizin nasıl inşa edileceğini ve geliştirileceğini de öğrenirsiniz. Dolayısıyla her zaman haklı olmakta ısrar eden biriyle konuşurken ve etkileşimde bulunurken şöyle düşünün. Biz iki önemli insanız ve ikimizin de yararına olacak bir şeyi tartışıyoruz. Bu dengeli bir bakış açısını korumanıza ve hem kendi fikrinize hem de başkalarının fikrine saygı duymanıza yardımcı olur. üç. Diyaloğu hafif tutun. Her zaman haklı olmak isteyen insanlar, soğukkanlılığımızı kaybetmemize ve dengemizi bozmamıza neden olabilir. Ancak bu sadece onlara izin verirsek olur. İnsanların bizi ancak izin verdiğimiz ölçüde etkileyebileceğini unutmamalıyız. Marcus Aurelius'un meditasyonlarda kendi kendine yazdığı gibi, kendini zarar görmüş gibi hissetmezsen zarar görmezsin. Epiktetos'un önerdiği faydalı bir strateji, mizahı kullanmaktır. Birisi her zaman haklı olduğu konusunda ısrar ederek konuşmayı domine etmeye çalıştığında, hafifçe karşılık vermek gerginliği azaltmaya yardımcı olabilir. Bu anda beden duruşunuza dikkat edin. Kollarınız çapraz veya çok gerginse biraz gevşemeye çalışın. Daha açık bir duruş benimseyin ve sakin ve hafif bir şekilde yanıt verin. Bu konuşmanın sonu gelmeyen bir tartışmaya dönüşmesini önlemeye yardımcı olabilir. Misafirperver bir duruş sergilemek ve sakince konuşmak, durumu kontrol etmenin etkili yollarıdır. Bir tartışma sırasında, özellikle de duygular devreye girmeye başladığında, strese girmek kolaydır. Bu anlarda konuşmalar hızla hakarete dönüşebilir. Kendini üstün gören biriyle konuşmaya çalışırken stres hiç de yardımcı olmaz. Bu kişiler genellikle sınırları aşarak kendi fikirlerini empoze etmeye çalışırlar. Bir tartışmada gerçekten verimli bir sonuç elde etmek için sakin kalmak çok önemlidir. Bu, gerçekten önemli olan şeylere odaklanmamızı ve kışkırtmalara kapılmamamızı sağlar. Stoacılıkta mizahı kullanmak bir zeka işareti ve sorunlar karşısında sakin kalmanın bir yolu olarak görülür. Stoacılar gülmenin ve şaka yapmanın değiştiremeyeceğimiz şeyleri kabul etmemize ve duygusal olarak kendimizi etrafımızda olup biten sorunlardan uzaklaştırmamıza yardımcı olduğunu düşünüyorlardı. Mizah sayesinde zorluklarla daha sakin ve rahat bir şekilde yüzleşiyor, sorunların kendilerini aşırı derecede sarsmasına izin vermiyorlardı.
Doğrudan yüzleşmek yerine daha sakin, daha düşünceli bir yanıt seçmek, durumu bir ego savaşına dönüştürmeden kontrol etmeye yardımcı olur. dört. Gereksiz tartışmalardan kaçının. Bir tartışmaya başlamadan önce kendinize sorun. Bu tartışmanın amacı nedir? Zamanımı ve enerjimi buna harcamaya değer mi? Marcus Aurelius Meditasyonlar adlı eserinde tüm eylemlerin net bir amacı olması gerektiğini öğütler. Kendinize bir tartışma başlatmaya değip değmeyeceğini sormak, verimli bir şey mi yaptığınızı yoksa sadece zaman mı harcadığınızı anlamanızı sağlar. Her zaman haklı olduklarına inanan insanlar genellikle inatçıdır. Tüm bilgiye sahip olduklarına ya da daha kötüsü kendi doğrularının önemli olan tek doğru olduğuna inanırlar. Bu insanlar çoğu zaman kibirli bir duruş sergilerler. Kendileri üstünmüş gibi konuşur ve başkalarına daha az zekiymiş ya da bir şeyler öğrenmek için onlara ihtiyaçları varmış gibi davranırlar. Bu tutumları da ne kadar kibirli olduklarının adeta bir kanıtı gibidir. Epiktetos bize temel bir gerçeği hatırlatır. Her şeyi zaten bildiğinize inanıyorsanız yeni bir şey öğrenmeniz mümkün değildir. Kendini her zaman haklı gören bir kişi nadiren öğrenir ya da kendi yarattığı ve sahip olduğuna inandığı bu sahte üstünlük yanılgısından asla çıkamaz. Böyle biriyle güç ölçmek yorucu ve tamamen yararsızdır. Ve şunu anlamak çok önemlidir. Bir kişinin diğerlerinden daha iyi olduğunu düşünmesi bunu doğru yapmaz. Bu sadece onun fikridir ve muhtemelen temelsizdir. Bu bana Ekim bin dokuz yüz doksan beşte Newfoundland sahili yakınlarında bir Birleşik Devletler donanma gemisiyle Kanadalı kıyı yetkilileri arasında geçen gerçek bir hikayeyi hatırlattı. Daha önce bu hikayeyi duymuş olabilirsiniz. Konuşmayı Amerikalılar sakin bir şekilde başlattı. Gemimizle çarpışmayı önlemek için lütfen rotanızı on beş derece kuzeye çevirin. Kanadalılar hemen cevap verdi. Rotanızı on beş derece güneye çevirmenizi öneririm. Amerikalı sinirlendi ve şöyle dedi. Ben bu Amerikan donanması gemisinin kaptanıyım. Tekrar ediyorum, rotanızı değiştirin. Ancak Kanadalı pozisyonunu korudu ve şöyle cevap verdi. Hayır, mevcut rotanızı siz değiştireceksiniz. Durum giderek tırmanmaya başladı. Amerikalı kaptan mikrofona şöyle bağırdı. Burası uçak gemisi U S S Lincoln, Atlantik'teki Amerikan filosunun en büyük ikinci gemisi. Bize üç destroyer, üç fırkateyn ve birkaç destek gemisi eşlik ediyor. Rotanızı on beş derece kuzeye çevirmenizi talep ediyorum. Aksi takdirde gemimizin güvenliğini sağlamak için önlemler alacağız. Ve Kanadalı cevap verdi. Burası bir deniz feneri, tamam. Amerikalı kaptanın rotasını değiştirmekten başka çaresi yoktu. Çünkü bir deniz feneri hareket edemezdi.
Bazen kibrimiz bizi kör eder. Kaç kez başkalarının davranışlarını eleştiririz ya da etrafımızdaki insanların davranışlarını değiştirmelerini talep ederiz. Oysa aslında kendi yolumuzu değiştirmesi gereken bizizdir. Her zaman haklı olduğuna inanan bir kişi kaptanın duruşunu benimser. Kendilerine olan güvensizlikleri ve kibirleri, olayları olduğu gibi görmelerine izin vermez. Bunun yerine kendileriyle ilgili oluşturdukları sahte yücelik fikri üzerinden görürler. Bir tartışmanın ne zaman anlamsız hale geldiğini tespit etmeyi öğrenin ve ne zaman uzaklaşmanız gerektiğini bilin. Gereksiz tartışmalardan kaçınmak, iç huzurunuzu korumanıza ve enerjinizi gerçekten önemli olan yerlere odaklamanıza yardımcı olur. Anlamsızca harcadığımız her dakika, kişisel gelişimimize ayırabileceğimiz bir dakikadır. beş. Anlayışlı olun. Başka bir kişinin bakış açısını anlamaya çalışmak, empati göstermenin değerli bir yoludur. Neden böyle düşünüyorsun veya bu sonuca nasıl vardın diye sorabilirsiniz. Bu sorular onların görüş ve inançlarını nasıl oluşturduklarını anlamanıza yardımcı olur. Anlayışlı olmanın bir başka noktası da aktif dinleme pratiği yapmaktır. Dikkatle dinlediğimizde diğer kişinin fikirlerine ve bakış açısına saygı göstermiş oluruz. Kendini her şeyi bilen olarak gören bir kişinin en iyi bildiği şey, başkalarının fikirlerine veya bilgisine saygı duymamaktır. Evet, burada bir paradoks mevcut ama bizler farkındalığımızı yükseltmeye ve en iyi versiyonumuz olmaya çalışıyoruz. O nedenle de karşımızdaki kişi ne kadar boş konuşsa da veya kendisini haklı göstermek için asla kabul edilmeyecek gerçek dışı sözler de söylese, o kişinin fikirlerine ve bakış açısına saygı duymamız gerekir. Eğer onu dinlemez, saygı göstermezsek onun gibi davranmış oluruz. Dikkatle dinleyerek saygı ve konuşmaya istekli olduğunuzu gösterirsiniz. Marcus Aurelius'un bize hatırlattığı gibi, olabileceğimiz en iyi şey düşmanlarımız gibi olmamaktır. Bu, başkalarının yaptıklarına katılmadığımızda bile ilkelerimize bağlı kalmak anlamına gelir. Yapıcı diyaloğu teşvik ederek işe başlayın ve kökeni ne olursa olsun her bir kişinin getirebileceği katkılara değer vermeye çalışın. Bu, hepimizin öğrenecek bir şeyleri olduğunu söyleyen bir felsefe olan stoacılığın bir parçasıdır. Bir kişinin inatçılığının genellikle kendini güvensiz hissetmesinden kaynaklandığını akılda tutmak önemlidir. Bu insanlar bildiklerini kendi zayıflıklarına karşı koruma olarak kullanırlar. Eğer kendilerine karşı çıkılırsa bu güvensizlikler etkilenebilir ve daha yüksek sesle konuşmaktan aşırı durumlarda fiziksel saldırganlığa kadar uzanan abartılı tepkilere yol açabilir. İnatçılık, her şeyi bildiklerine inanan insanlar arasında da yaygındır. Bu davranış genellikle kibirli bir tutum olarak ortaya çıkar. Sanki etraflarındaki herkes daha az şey biliyormuş veya bilgi için onlara bağlıymış gibi davranırlar.
Bazı insanlar da etraflarındaki her şeyi kontrol etme ihtiyacı hissedebilir. Bu da genellikle güvensizliğin bir tezahürüdür. Başkalarının ne düşündüğünü kontrol etmeye çalışarak herhangi bir fikrin kendilerini incitmesini veya inşa etmek için çok çalıştıkları inanç sistemlerine meydan okumasını önlemek isterler. Stoacılık sayesinde bildiğimiz gibi başkalarının fikirlerini kontrol etmek imkansızdır. Bu nedenle her şeyi bildiğine, herkesten daha iyi öğrendiğine veya dünyayı daha iyi anladığına inanan insanlarla konuşmak çok zordur. İster bir iş toplantısında, ister bir üniversite sınıfında ya da evde olsun, bu insanlarla etkileşim kurmak çok sabır ve anlayış gerektirir. Güvenliği dış onayda ararlar ve kendilerini iyi hissetmek için insanların ne düşündüğünü ve neye inandığını kontrol etmeye çalışırlar. Zayıflıklarını ve korkularını yüzleşmek yerine korurlar. Kendi içimize her baktığımızda kendimizi daha iyi tanıma, duygularımızı, depresif hislerimizi, öfkemizi anlama ve bunlarla başa çıkmayı öğrenme fırsatı elde ederiz. Kendi değerimizi dış onay arayışına bağladığımızda gücümüzü başkalarının ellerine bırakmış oluruz. Son olarak bu tür insanlarla tartışmaya değip değmeyeceğini düşünmek önemlidir. Konuşmanın hiçbir yere gitmediğini fark edip uzaklaşmak, iç huzurunuzu korumak ve enerjinizi daha faydalı şekillerde kullanmak genellikle daha iyidir. altı. Kendi inançlarınız üzerinde düşünün. Bazen yanlış öğreniriz ve hayatımız boyunca yanlış bir şey yapmaya devam ederiz. Epiktetos'un bize söylediği gibi aynı duruma bakmanın iki yolu vardır. Her zaman haklı olduğunu düşünen biriyle sohbet etmenin zorluğunu kendi inançlarımızı incelemek ve güçlendirmek için de kullanabiliriz. Neye inandığımız üzerine düşünmek, insan olarak gelişmemiz için çok önemlidir. Çoğu zaman farkında olmadan, gerçekten iyi veya doğru olup olmadıklarını sorgulamadan fikirleri veya davranışları takip ederiz. Çünkü küçük yaşlardan itibaren böyle öğrendik. Çevremiz tarafından şekillendiriliriz ve etrafımızdakilerin karakterinden etkileniriz. Her zaman haklı olduğunu düşünen biriyle konuştuğumuzda, bu durumu kendi fikirlerimiz hakkında daha fazla düşünmek için bir şans olarak kullanabiliriz. Köle filozof Epiktetos, bize aynı durumu farklı şekillerde görebileceğimizi öğretmiştir. Bu, birileri fikirlerini değiştirmiyor gibi görünse bile, kendi inandıklarımızı gözden geçirme ve güçlendirme fırsatını yakalayabileceğimiz anlamına gelir. Başkalarının söyleyeceklerini dinlemek ve bunlar üzerinde düşünmek, bir yerde hata yapıp yapmadığımızı veya geliştirebileceğimiz bir şey olup olmadığını görmemize yardımcı olabilir. Açık fikirli olmak ve her zaman başkalarından bir şeyler öğrenmeye istekli olmak iyidir.
Her şeyi biliyormuş gibi görünen biriyle konuşurken, hemen yargılamamaya veya bu kişi herkesten daha iyi olduğunu düşünüyor diye düşünmemeye çalışın. Onun tarzının bu olduğunu zaten biliyorsanız, kendinizi ileride olacaklara hazırlayın ve konuşmaya farklı bir şekilde yaklaşın. Dikkatle dinleyin ve tartışma sırasında öğrenebileceğiniz veya daha iyi anlayabileceğiniz yararlı bir şey olup olmadığına bakın. Zor gibi görünse de, bu yaklaşım değerli içgörüler sağlayabilir ve büyümenize yardımcı olabilir. İnançlarımızın ne zaman doğru olduğunu ve savunulması gerektiğini bilmek de önemlidir. Her zaman haklı olduğuna inanan biriyle konuşmak, sadece fikirlerimizden şüphe etmemize veya yargılarımızı test etmemize neden olmakla kalmaz, aynı zamanda değerlerimizin ve ilkelerimizin doğrulanmasını da sağlayabilir. Bir her şeyi bilen ile düşünüp tartıştıktan sonra, fikirlerinizin mantıklı olmaya devam ettiğini görürseniz, bu onlara olan güvenimizi pekiştirir. Nihayetinde gerektiğinde fikirlerimizi değiştirmeye açık olmak, olgun ve duygusal zekaya sahip olduğumuzu gösterir. Zorlukları tehdit olarak değil, öğrenme fırsatı olarak görmek, düşünme biçimimizi önemli ölçüde dönüştürür ve hayatımızda daha dengeli ve farkında olmamızı sağlar. yedi. Aklınızı kullanın. Seneca'ya göre düşünce netliğine ulaşmak için mantığı kullanmak şarttır. Bu, her zaman haklı olmak isteyen biriyle yapılan bir konuşma veya etkileşim ne kadar zor olursa olsun, duygusal dengenin korunmasına yardımcı olur. Stoacıların önemli bir ilkesi vardır. Biz izin vermedikçe kimse bizi rahatsız edemez veya dengemizi bozamaz. Stoacı felsefe çok eski olmasına rağmen, bilgeliği şaşırtıcı derecede modern ve günceldir. Günlük zorluklarla yüzleşmek için direnç ve güç oluşturmamıza yardımcı olur ve duygusal olarak dirençli olmanıza olanak sağlar. Böylece dış olaylar tarafından üzülmenize veya herhangi biri tarafından sinirlenmenize izin vermezsiniz. Stoacı felsefe size kendinizi nasıl kontrol edeceğinizi ve zor bir konuşma veya tartışmanın ortasında nasıl sakin kalacağınızı öğretebilir. Karar vermenize yardımcı olabilir ve böylece günlük yaşamınızı büyük ölçüde kolaylaştırabilir. Buradaki kilit nokta, farklı bakış açılarını tartışmak için duygusal argümanlar yerine mantıklı ve rasyonel argümanlar kullanmaktır. Etrafınızda ne olursa olsun dinginliğinizi korumaya çalışın. Ancak unutmayın ki bizim için bu bir öğrenme deneyimi olabilirken, başkaları bunu öz saygılarına bir saldırı gibi hissedebilir. sekiz. Sessizliğin gücü. Çoğu zaman, bakış açımızı her zaman haklı olduklarını düşünen insanlara açıklamaya çalıştığımızda, bizi asla gerçekten dinlemedikleri hissine kapılırız. Bunun nedeni bu kişilerin başkalarının fikirlerini kabul etmelerinin zor olmasıdır. Bizi duysalar bile yanıt vermezler ya da konuşmaya katılmazlar. Bizim için öğrenmek olan şey, onlar için öz saygılarına yönelik bir saldırıdır.
Örneğin birisi bizi yaptığımız bir şey için eleştirirse, örneğin et yemek veya belirli bir siyasi hareketi desteklemek gibi, bu bizi düşünmeye sevk eder. Eleştiriyi değerlendirir, arkasındaki nedenleri düşünür ve bu yeni bakış açısını inançlarımıza dahil edip etmememiz gerektiğine karar veririz. Bu sağlıklı bir öğrenme ve adaptasyon sürecinin bir parçasıdır. Güvensiz bir kişi söz konusu olduğunda aynı bilgiyi onlara verirsek dinlemeyecek ve her zaman kendi argümanlarını dayatacak, böylece hiçbir şey düşünce tarzını değiştirmeyecektir. Bu davranış iletişimde engeller yaratır ve çoğu zaman basit bir konuşmayı bile zorlaştırır. Bunu bilerek yanıt olarak en iyi ve en güçlü strateji olarak sessizliği seçebiliriz. Sessizlik çok faydalı olabilir, özellikle de her zaman haklı olduğunu düşünen biriyle karşı karşıya olduğumuzda. Çoğu zaman bir tartışmaya girmemeyi seçmek, kavgadan kaçınmamıza ve sakin kalmamıza yardımcı olabilir. Stoacı felsefe bize sessizliğe değer vermenin iç huzurumuzu korumaya yardımcı olduğunu öğretir. Stoacılar, sakin kalabilmek için çevremizdeki durumlara verdiğimiz tepkileri kontrol etmemiz gerektiğine inanırlardı. Gerginlik anlarında hareketsiz kalmaya karar verdiğimizde kendimiz üzerinde kontrol uygulamış oluruz. Konuşmamayı seçmek pasif, korkak olduğumuz ya da her şeyi kabul ettiğimiz anlamına gelmez. Güçlü ve farkında olduğumuzu gösterir. Ne zaman konuşacağımızı ve ne zaman sessiz kalacağımızı bilmek, zor durumlarla başa çıkmamıza yardımcı olan önemli bir beceridir. Ağzımızı açmanın ve her şeyi bilen kişiye cevap vermenin bir anlamı yoktur. Sessizlik aynı zamanda daha fazla gözlem yapmamızı ve olup bitenler hakkında daha net düşünmemizi sağlar. Enerjimizi sonu gelmeyen tartışmalarla harcamak yerine bu zamanı düşünmek ve başkalarını daha iyi anlamaya çalışmak için kullanabiliriz. Bu, zihinlerimizi kavga ederken göremeyeceğimiz yeni fikirlere ve perspektiflere açabilir. Dolayısıyla sessizliği kullanmak, sadece çatışmadan kaçınmanın bir yolu değil, kişisel olarak büyümenin de bir yoludur. Sabırlı olmayı, sınırlar koymayı ve savaşlarımızı seçmeyi öğreniriz. Fikirlerle dolu bir dünyada ne zaman sessiz kalacağımızı bilmek, konumumuzu savunmak ve huzurumuzu korumak için güçlü bir yol olabilir. Her zaman haklı olduğunu düşünen insanlarla uğraşmak bazen çok zor ve yorucu olabilir. Bununla akıllıca başa çıkmayı öğrenmek önemlidir. Videoda gördüğünüz tüm stratejilerde bunların değerini anlamak, mantık yoluyla tepki verme becerinizde ustalaşmak ve bu insanların bizde yaratmaya çalıştığı stresle başa çıkabilecek duygusal zekaya sahip olmak önemlidir. Bu dengeli davranış biçimi, gereksiz tartışmalardan kaçınırken sağlam ve saygılı kalmanıza yardımcı olur. Bu şekilde özgüveninizi güçlendirir ve karmaşık durumlarla daha iyi başa çıkmayı öğrenirsiniz.
En önemli şey, sırf kavgadan kaçınmak için kendi değerlerinizi hiçe saymamanız, kimliğinizi kaybetmemeniz veya kendinizi her zaman küçültmemenizdir. Pes etmeye karar verdiğinizde bunu stratejik olarak yapın. Böylece huzurunuzun bedeli kendinize olan saygınız veya gücünüzü başkalarına vermeniz olmasın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşene dek stoacı olun ve güçlü kalın.